Oğlum, hepimiz zaman zaman korkuların pençesine takılır kalırız. İleri gidelim deriz. Görünmez zincirler elimizi ayağımızı bağlar. Geçmişteki hataları düzeltelim isteriz. Onu da beceremeyiz. Bir daha yanlışa düşmeyelim diye yaptıklarımız daha feci sonuçlar doğurur. Anlayacağın, korku her kulun düştüğü kör bir kuyudur. Bazen yüreğimizden geçenler suretimize yakışmadığı için cesaret edemeyiz. Bu halden kaçayım derken farkında bile olmadan daha büyük bir fırtınaya tutuluruz. Senin bu evlilik kararının da böyle olmasından endişe ediyorum. Biz senin için en iyisinin bu olduğunu düşündük. Ama bunu en iyi sen bileceksin. Tamam dediğin bu işe emin misin?
Niye böyle söylüyorsun amca? Endişelendiğin bir şey mi var?
Bu işi senin kafana biz soktuk Çınar. Elbette niyetimiz temiz. Annen, halan, hepimiz senin mutluluğunu istiyoruz. Ama böyle ani bir kararla neticede başkalarının münasip gördüğü biriyle bir yuva kurmak kolay değildir. Kurtuluş sandığın karar kendini ateşe atmak olacaksa kendimi hiç affetmem oğlum.
Her zaman söylemişimdir amca. Rahmetli babam beni senin kadar düşünmezdi. Ben gönlümün sesini dinleyip çok büyük bir hata yaptım. Çok büyük. Size, kendime, kızıma ve Lale'min anısına karşı çok mahcubum. Bu hatayı telafi etmek istiyorum. Bu yanlıştan dönmek istiyorum. Bunu düzeltmek istiyorum ve bunun telafisi var. Eğer bir adım daha atarsam her şey için çok geç olabilir amca.
Ben seni anlıyorum. İçine düştüğün girdabın farkındayım. Evet, bu büyük bir hata. Onu da biliyorum. Ama tek yolun bu mu? Evlenmek mi?
Evlilik hem beni hem de karşımdakini kurtaracak bir çözüm amca. Ben kararımı verdim. Evleneceğim.
Hayırlısı o zaman oğlum. En azından Zehra ile birbirinizi tanıyorsunuz. İçim o yönden rahat.
Zehra mı?
Bunlar rüya gibi.
Gel bir de üzerinde bakalım.
Ben de zannetmiştim ki evlenmek için uygun göreceğiniz kız.
Bir menfaat için bu işe girer sandın değil mi? Ama Zehra'nın bu izdivaçtan beklentisi kocalık vazifesinden başka bir şey değil. Ondan mı korkuyorsun?
Biliyorum Zehra iyi bir kız, düzgün bir kız. Ama keşke başka biri olsaydı.
Kendini ateşe atmaktan çekinmiyorsun. Ama karşındakinin aynı ateşte yanmasına gönlün razı gelmiyor.
Neticede evleneceğiz amca. Tamam, elimden geleni yapmaya çalışacağım ama hiçbir şey için de söz veremem. Eğer Zehra da bunu bilip kabul ediyorsa benim kabulümdür.
Kız razı. Belki de böyle birbirinize daha çok ihtimam gösterirsiniz. İkiniz için de daha hayırlı olur.
Hayırlısı olsun.
Maşallah. Pek güzel oldun.
Dön bakayım. Gözlerimize ziyafet.
Beğendiniz mi gerçekten?
Prensesler gibi olmuşsun yavrum. Tahtını yaparım ama bahtını yapamam. Allah girdiğim bu yolda seni utandırmasın.
Amin.
Kaderin de kendin kadar güzel olsun.
İyi ki varsın teyzeciğim.